Peygamber Efendimiz peygamber oluncaya kadar kendisine vahyin, kitabın vahyedilmesini ummuyordu. مَا كُنْتَ تَرْجُ اَنْ يُلْقَ اِلَيْكَ هَذَا الْكِتَابُ diyor. Bu Kur'an'ın sana vahyedileceğini, gönderileceğini beklemezdin diyor. Yani peygamberin daha önce herhangi bir peygamberlik beklentisi yoktu. Diğer toplumdan farklı işte Allah tarafından seçileceği, yüceltileceği, kendisine vahiy gönderileceği, elçi seçileceğine ilişkin Resulullah'ın herhangi bir bilgisi de yoktu, herhangi bir beklentisi de yoktu. Bunları niye anlattım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında örülen hurafe ve bidatları, örümcek ağlarının ne kadar yanlış, ne kadar gerçek dışı olduğunu belirtmek için söylüyorum. Şimdi Kur'an'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için söyledikleri bunlar. Bir de bizim gerek hadis literatürüne, gerek tasavvuf literatürüne, gerek siyer ve İslam tarihi literatürüne baktığınız zaman Peygamber Efendimizin daha varlıklar var olmadan önce, her şeyden önce onun nurunun Allah tarafından yaratıldığı, bütün varlıkların onun nurundan yaratıldığı. Dolayısıyla <clears throat> nebilerin hepsinin peygamberliklerini Muhammed'in kendisinden aldıklarını anlatan bir sürü literatür var. En meşhur işte bu bizim muhafazakar radyo televizyonlarda en çok okunan Kaside-i Bürde diye bilinen bir kaside var, bir naat var. <clears throat> Yazarı şair Busiri diyor ki, peygamberleri kastederek diyor ki kullun min Resulillahi multemisun. Bütün peygamberler peygamberliklerini Muhammed'den, Allah Resulü'nden alırlar. Niye? Çünkü hiçbir şey yokken o vardı. İşte e, Allah-u Teala aynaya bakmış, kendi güzelliğini beğenmiş. Demiş ki yaratıklar başka birilerin benim bu güzelliğimi takdir etmesi gerekir. E ne yapacak? İşte Muhammed'in nurunu yarattı. Bütün varlıklar da aşamalı olarak Muhammed'in nurundan var oldu. İşte tasavvuf kültüründe, başka siyer kültürünün bir kısmında anlatılan Hakikat-ı Muhammediye yahut Nur-u Muhammedi mitolojisi budur. Ondan sonra siyer kitaplarına bakarsınız, Peygamber Efendimizin kırk ceddine kadar hepsi, bütün atalarının tertemiz, muvahhid, iyi bir insan olduğu, Müslüman olduğu anlatılır. Şirke bulaşmadığı anlatılır vesaire anlatılır. Bütün bunlar sırf Peygamber Efendimiz'i yüceltmek adına dediğim gibi geliştirilen söylemlerdir. Gerçekle herhangi bir ilişkisi yoktur. Çünkü bir insanın iyi olması için mutlaka anne babasının iyi olması gerekmiyor. İşte Hazreti İbrahim'in babası putperestti. Hazreti İbrahim biliyorsunuz Peygamber Efendimizin e, izini, izinden gitmekle emri, emrolundu atası diyelim.
Hazreti Nuh peygamberdir ama onun oğlu işte tufanda kafirler arasında boğulmuş gitmiştir. Ve buna benzer. Onun için Peygamber Efendimiz kırk yaşında peygamber oluncaya kadar peygamber olacağını bilmiyordu. Kitabın kendisine vahyedileceğini bilmiyordu. Ataların ne durumda olduğunu bilmiyordu. İşte Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra annesi babası onun ona hürmeten diriltilmiş, ona iman ettikten sonra işte tekrar öldürülmüş ve benzeri söylemler, bunlar doğru değil. Peygamber Efendimizin anne babası Fetret devrinde vefat etmiştir. Fetret devrinde ölen insanlar da en azından sorumlu değildirler. Çünkü vahiy ile muhatap olmayan insanlar mükellef değil, sorumlu değildirler. Onun için <clears throat> hatta geçen bir kitapta okudum. İşte Hazreti İsa ölüleri diriltiyor, işte Hazreti Musa asayla şunu yapıyor, işte öbür peygamber şu mucizeyi gösteriyor. E, Peygamber Efendimizin hatırına annesi babası niçin diriltilmiş olmasın ki diyor. Bu onun için çok büyük bir şey midir diyor. Yani falan peygambere şu mucize verilmiş, e niye bizim peygamberimizin de böyle mucizesi olmasın? Böyle bir din olmaz, böyle bir mantık olmaz.